Herkese merhaba arkadaşlar. Sentor ikinin tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir sunucuya şöyle yavaştan göz atacağız. Oyunumuz yirmi altı Mart Cuma günü saat dokuzda açılıyor. Hepinizi bekliyorum. Oyunun gereklilikleri açıklama kısmında sizleri bekliyor olacak. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Oyunumuz arkadaşlar elli beş level başlangıç, yüz yirmi level bitiş. Tamamen böyle farma dayalı eğlenceli bir sunucu arkadaşlar. Zaten açıklama kısmındaki tanıtım linkinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Biz ufaktan şöyle oyun içerisinde ne varmış ne yokmuş şöyle yavaştan bir göz atalım. Hatta direkt oyun başlangıcıyla başlayalım. Şöyle bir altmış ortalamalı bir K D P veriyorlar arkadaşlar oyunun başlangıcında. Şöyle tüm itemleriniz efsunlu, yani beşte beş hazır bir şekilde başlıyorsunuz. Şöyle diğer itemlere gelirsek burada bir şöyle Sentor iki silah fişi sandığı var. Hemen savaşçı sura. Ee, biz pala alalım en iyisi. Şöyle bir pala veriyorlar arkadaşlar. Özellikleri nasılmış şöyle göz atıyorum. elli canavar, kırk metin ve elli S T R veriyor arkadaşlar ve bir haftalık bunlar. Ve şöyle de bir görünüm var ve efektli arkadaşlar. Yani çok güzel. Şöyle hemen e, erkek karakter dedim. Başlangıç temel itemleri. Ve şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir setle oyuna başlıyorsunuz. Şöyle göstereyim itemlerin efsunlarını. Şöyle bir zırhımız var. elli canavar, elli metin, yüz elli S T R. Şöyle bir kaskımız var. otuz beş canavar, otuz beş metin, otuz beş patronlara karşı güçlü bir şöyle bir saçımız var. Şöyle bir bineğimiz var arkadaşlar. kırk canavar, kırk metin, kırk patron. Şöyle bir petimiz var. Şeker ayısı mührüymüş. kırk canavar, otuz metin ve yüz S T R veriyor arkadaşlar ve bunların hepsi bir haftalık. Arkadaşlar kusura bakmayın, yüzükleri göstermeyi unutmuşum. Şöyle gördüğünüz gibi bir Sentor iki kadim yüzüğü var. altmış canavar, elli metin ve yüz elli S T R veriyor üç günlük. Şöyle de bir Sentor iki başlangıç yüzüğü var. iki K H P, kırk beş canavar ve yirmi beş metinlere karşı güçlü veriyor. Bu da beş günlük arkadaşlar. Şöyle ayrıyetten yardımcı şamanımız var. Şebnemlerimiz var. Ee, bunların hepsi yani beyaz şebnem hariç diğerleri süreli arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Hatta şu anda beta sürecindeyim arkadaşlar. Gelin bir e, şu damage'imizi bir deneyelim. Bir bakalım kaç K vuruyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz dört K hasarla oyuna başlıyorsunuz. Yani e, ben böyle alışık değilim arkadaşlar bu kadar e, damage görmeye ve gerçekten hani şimdiden bile yavaştan zevk almaya başladım. Bu akşam oyun açılacak. Yani cidden bayağı sabırsızım. Oyunun açılmasını bekliyorum ben de sizler gibi. E, arkadaşlar oyuna gelip yani girmeyi unutmayın. Gerçekten pişman olmayacağınız bir server. Daha özelliklerine geçmedim. Birazdan asıl özelliklerine geçeceğim. Çok güzel. Çok farklı özellikler var. Çok fazla zindan var hatta. Onu söyleyeyim ben sizlere. Şimdi e, damage'imizi falan gördüğümüze göre hatta şöyle başlangıçta neler atıyormuş. Şöyle bir katil metni sandığı atıyor arkadaşlar bu metinlerin içerisinden. Şöyle baktığımda bitki torbası, üç tane kor, beş yüz K var, biyolog kitabı, arındırma sandığı, gümüş yükseltme sandığı, altın gelişim sandığı ve bronz yükseltme sandığı atıyor arkadaşlar bu sandığın içerisinden. Ve şöyle köye gidelim. Hatta ben de yavaştan şöyle farklı özellikleri de sizlere göstereyim, bir görün. Şöyle köyümüze geldik. Şu an beta sürecinde olduğumuz için her yer beta N P C ile dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle satıcıyla başlamadan önce şu farklı özelliklere bir değinmek istiyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi burada artı basabildiğiniz kostümler var arkadaşlar. Şöyle saf melek zırhı var. Şu anda artı sıfır. Bunlar artı basarak e, bunlar da bu arada perma arkadaşlar. Yani süresiz, istediğiniz, yani bir sınır yok ya. Hani zaman sınırı yok. İstediğiniz zaman takabiliyorsun, satabiliyorsun, istediğini yapabiliyorsun. Şöyle bitecek derdi yok. Şöyle takalım bunları şöyle güzelce ve şöyle bir muazzam bir kostüm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yani mükemmel diyebilirim ya. Ben bu tarz kostümleri daha ilk defa bu seride görüyorum ki yani çok farklı kostümler var. Yani ben de e, tanıtım indeksini incelediğim zaman orada gördüm yani. Gerçekten aklınız almayacağı kostüm setleri, kuşaklar falan vesaire çok şey var arkadaşlar. Şimdi şöyle e, bunları artı basabiliyorsunuz. Hatta kaskına da artı basabiliyorsunuz. Eli de aynı şekilde. Ve yani el, yani artı sıfırdaki özellikleri üç yüz canavar, üç yüz metin ve yüz elli patronlara karşı güçlü veriyor arkadaşlar. Daha hani daha artı sıfır. Yani bir de bunu artı dokuz yaptığınızı falan düşünün. Ve şöyle de bir binek var arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Bayağı da hızlı gidiyor. Yani özellikleri de şöyle diyeyim ben size. Yani hatta ismi de Şanlı Be- Şanlı Pegasus mührüymüş. üç yüz canavar, üç yüz metin, yüz elli patron veriyor ve buna da artı basabiliyorsunuz. Ve peti de artı basabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Yani bu şekilde itemlerinize de, yani şöyle kostüm setlerinize de artı basabiliyorsunuz. Yani bu ayrı bir şey. Yani ben daha ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani gerçekten sabırsızım arkadaşlar oyunun açılmasıyla ilgili. Şimdi oyundaki farklı kuşaklara geçersek eğer, şöyle bir ruh sömüren kanadı var. on ikiymişmiş. Şöyle bakıyoruz. Yani gerçekten hani çok farklı ya. Hani ben seviyorum böyle farklı şeyler arkadaşlar. Sizler de öylesinizdir büyük ihtimalle. Çünkü elli beş yüz yirmi bir sunucu oynuyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi yine farklı farklı kuşaklarımız var. Hızlı hızlı geçiyorum. Hatta bunun seti diyebilirim hatta buna. Yani bayağı güzel duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi birçok kostüm, kuşak, pet, binek kostümü mevcut arkadaşlar. Yani görüntü olarak gerçekten farklı. Yani ben zindan olarak da şöyle gördüğünüz gibi hani sayamam buradaki farklı zindanları. Yani e, onu geçmiştir yani. İki elin parmağını geçer yani buradaki farklı zindanların sayısı. Yani cidden çok farklı şeyler var. Hatta bunun birkaçının sandıklarına da şöyle yavaştan bakalım. Şöyle zırhlı Niebus sandığı var. Mesela bunun içerisine baktığım zaman şöyle gördüğünüz gibi İmparator atı mührü var. Yani yüz canavar, yüz metin, elli patronlara karşı güçlü veriyor mesela arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birçok özellik, yani birçok itemi burada bulabilirsiniz. Hatta kuşaktır, e, otlardır, yani aradığınız ne varsa bunları buradan bulabilirsiniz. Yani farklı bir boss bu da. Yine e, bu boss sandığı da aynı şekilde şöyle boss sandıklarının hepsini bir açalım bakalım neyi çıkartabildik, neyi çıkarttık falan filan. Ve şöyle birinci envantere geldiğimde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi oyunda eldiven sistem mevcut arkadaşlar. Hatta ben buna birazdan değinecek. Şöyle gördüğünüz gibi burada ateş eldiveni, buz eldiveni, rüzgar eldiveni, yani tüm eldivenlerden mevcut arkadaşlar. Tüm, yani simya gibi düşünün. Sizlere ayrıyetten canavar, metin, patron veriyor bunlar.
Yani hepsi aynı şekilde. Yani yetmiş beş levelde giyebiliyorsunuz herhalde. Şu anda kaçmış? Aynen yetmiş beş levelde giyebiliyorsunuz. Artı sıfırdan artı yirmi beşe kadar gidiyor herhalde. Bu şekilde yani artı sıfırda sizlere dört canavar, dört metin ve dört patrona karşı güçlü veriyor. Bunu artı yirmi beş yaptığınız zaman bu damage'ler tabii yükseliyor. altmış canavar, altmış metin, otuzda patronlara karşı güçlü vermeye başlıyor arkadaşlar. Böyle şöyle çıkarttığımız şeylere bir bakalım. Şöyle bir binek çıkartmışız. Wow, çok hoş duruyor ya. Hani morun falan. Hani kertenkele desek hiç benzer yanı yok. Kuyruğu falan var. Neyse. Güzel bir binekmiş bu arada. Ee, bu farklı özellikleri geçeyim. Şöyle yavaştan köyün içerisindeki e, N P C'lere geçelim arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğim bu arada. Hani sizi fazla yormak istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. Satıcı bu şekilde. Biyolog e, market yine aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraları geçiyorum. Farklı olarak e, ne var? Cevher sökme mağarası var. Yine buradan cevherlerini sökebilirsiniz. Hızlı sandık mağazası var. Eşya tüccarı var mesela. Şöyle gördüğünüz gibi buradan e, eli tecrübe yüzüğünü falan elde edebilirsiniz. Mega etkinlik değerlendirme var. Buradan da şöyle şöyle bir pet var mesela burada. E, sekiz K core, sekiz yüz pembe inci, sekiz yüz tane de en-, enerji parçası getirdiğiniz zaman şöyle bir pet elde edebiliyorsunuz. yüz elli canavar, yüz elli metin ve yüz elli patronlara karşı güçlü veriyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yani bunu oyun içerisinde elde edebiliyorsunuz ve tamamen Pay to win karşıtı bir oyun arkadaşlar. Yani oyun içerisinde ne varsa, yani Nese Market'te de onlar var. Yani, e, emek vererek de bir şeyler yapabilirsiniz. Yani tamamen Nese Market'e dayalı bir oyun değil. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Tanıtımı ben biraz kısa tutayım. Ee, yani siz de aklınızda bir soru işareti falan kaldıysa açıklama kısmındaki indeksten detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi oyun yirmi altı Mart Cuma günü saat dokuzda açılıyor. Hemen indirip kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Geç kalmayın derim. Yani gördüğünüz gibi oyun muazzam. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.